Ukrayna-Moldova sınırındayız. Bugün hava karlı, soğuk ve puslu. Şu anda Moldova sınırındaysa kilometrelerce uzunluktaki araç konvoylarını görüyorsunuz. Bunun sebebi Ukrayna'nın altı gündür ateş altında olması. Biz bu konvoyun başındayız şu anda. Epey bir yürüdük. Kilometrelerce uzuyor. Günlerdir bekleyen insanlar var. Bu sınırı aşabilmek için. Sonrasını düşünmediler daha. Çoluğunu çocuğunu alıp gelmiş aileler var. Sadece buradaki savaştan, bombardımandan kaçıp gelmeye çalışan insanlar elbette. Ukrayna vatandaşları, Ukrayna'da yaşayan insanlar binlercesi şu anda Moldova sınırında ve bu sınırı geçmeyi bekliyorlar. Kimi bir gün önce gelip geçememiş, geri dönmüş, tekrar şansını deniyor. Kimi ise daha şanslı, daha çabuk geçiyorlar. Şu anda da gördüğünüz gibi buraya yürüyerek gelen vatandaşlar sınırı geçmek için bekliyorlar. Onlar için de tabii sıcak yemek, çorba, e, burada çadırlar kurulmuş. O çadırlarda dağıtılıyor. Zira ne kadar bekleyecekleri zaman zaman değişiyor. Çok fazla çocuk var. Küçük, soğuk, kış şartları ama o saldırılardan kaçmak için bu ülkeyi terk etmeleri gerekiyor şu anda. Sadece birkaç bavul aldılar. Çocuklar için eşyalar aldılar. O kadar. Evlerini, düzenlerini bırakıp burada Moldova sınırını geçmek için bekliyorlar saatlerdir, günlerdir. Özellikle Harkov'dan, Herson'dan, ateş altında olan noktalardan kaçıp gelebilen insanlar elbette. Şu anda saldırı altında hala Herson, Harkov kentleri. Şehir merkezlerine artık sıçradı. Sivil yerleşimler vuruluyor Ukrayna topraklarında. Bu yüzden kaçabilenler kendini şanslı hissediyor tabii ki. Daha şanslı hissediyor. O ateşten çıkamayanlar da var elbette. Çıkabilenler de saatlerdir, hatta günlerdir sınırda bekliyorlar. Savaşın dini, dili, ırkı hiçbir şeyi yok. Rengi.
Birçok toprakta, birçok coğrafyada olduğu gibi Ukrayna'da savaşın ortasında savaşla mücadele veriyor ve şu anda ülkelerini terk etmek zorundalar artık. Tabii ki tek umutları, tek dilekleri bu savaşın bir an önce bitmesi ama bitmiyor. Saldırılar artık şehir merkezlerine ilerledi. Görüşmelerden bir sonuç çıkmıyor. Bu yüzden evlerini bıraktılar, düzenlerini bıraktılar. Özellikle çocuklar en çok etkilenen, her savaşta en çok etkilenen çocuklar oluyor maalesef. Burada da birçok çocuk görüyorum. Kucağında bir oyuncağı, belki hiçbir şeyden haberi yok. Ailesiyle birlikte uzun bir yolculuk yapacaklar. Yıllar sonra hiç unutmayacakları bir yolculuk ve bir acı yaşıyorlar şu anda küçük çocuklar. Ve Moldova sınırında durum bu şekilde. Bu sınırın hemen girişi. Buraya gelmeleri için kilometreler aşmaları, saatlerce beklemeleri gerekiyor. Zira çok uzun bir konvoy var. Gördüğümüz plakalar genelde Odessa plakası, Harkov plakası, Donetsk plakaları daha fazla. Çünkü oralar ateş altında. Kaçabilen işte bu şekilde kaçıyor. Kar yağışını görüyorsunuz. Buz gibi bir hava var. Saatlerce burada beklemek, günlerce burada beklemek çok zor. Ama bombardımandansa burada beklemek onların e, isteği elbette daha kolay onlar için. Şu anda Moldova sınırı kalabalık. Ukrayna vatandaşları ülkelerini terk etmeye devam ediyorlar.